Öldük.
Hayatımız kaymış vlog çekiyorum.
Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bu hafta sizinle final haftamı paylaşacağım. Bugün 27 Aralık Pazartesi. Bugün okula gittim ders çalışmak için. Bugün finalim yok. Yarın ilk sınavıma gireceğim. Yani ilk finalime gireceğim bu dönemin. Okula gittim, yani kütüphaneye ders çalıştım ama asla kaydetmeyi yani akıl edemedim. Çünkü eve gelince bu haftayı vloglasam mı gibisinden bir şey oldu ve gelişiyor, yani şu an çekmeye başladım. Dediğim gibi bu hafta final haftam. Umarım bütleri kalmadan atlatabilirim. Bu arada mutfağın işi çok iyi. Bugün iki tane sözel ders çalıştım. Biri bugün yarınki sınav, bir diğeri de diğer iki günkü sınav için. Aklımda kaldı mı? Asla. Yeterli oldu mu? Asla. Sözel olduğu için asla ezberleyemiyorum. Bilmiyorum, şu an saat 5'e geliyor. Ben bir saat falan önce, yani 20-35 dakika önce geldim. <laughs> Sayısal derslerimi yapamadığımı anlamışsınız. <laughs> Şaka aslında değil. Geldim işte eve. 17B ile Malatyalı olanlar anlar. Malatya'nın en kalabalık otobüsü. O otobüs artık böyle tamamen kendine ait bir kişiliği var. Yani yolcu, otobüs, şoför kavramı yok. 17B tamamen bir kişilik. O kadar yoruldum ki hani yolda oturarak geliyorsun. Otobüs gidiyor ve sen o kadar kalabalık ve yoruluyorsun ki ve ben oturduğum halde yoruldum. Ayaktakileri asla düşünemiyorum. Neyse işte geldim. Şimdi de eğer çalışırsam falan 5'te otururum diye düşünüyorum. Ve saçım uzadı bu arada. Yani uzamadı da çok gözüme geliyordu ve arkaya gitmesini istediğim için böyle bir taç alıp böyle bir şey yaptım. Umarım yarınki final sınavımdan kalmam. Umarım bu haftaki ve haftaki final sınavı hiçbirinden kalmam. Geçerim bütlere kalmadan. Eğer bütlere kalmadan geçersem kendime ödül olarak Ankara ve Bursa aktarmalı İstanbul gezisi yapmayı düşünüyorum. Umarım olur. İnşallah olur. Olmazsa da canım sağ olsun. Olmayacak ki kendim şey yapayım. Akşam da çekersem eklerim. Şimdi ben üstümü değişeyim. Bir şeyler yiyeyim. Yemek var ama canım yemek istemiyor. Mandalina yedim daha yeni. Bir şeyler atıştırıp başlarım. Görüşürüz. Akşam ya da yarın. Merhabalar efendim. Şunun ışığını açayım. Bugün 28 Aralık Salı. Bugün ilk final sınavıma girdim ama çekmedim. Çünkü bir sorun niye? Bir sorun. Çünkü sınavdan çıktım. Sınavım çok iyi geçti. Ya iyi değil de <laughs> ortalama geçti. Ama sonra emin olduğum sorularda arkadaşlarımla sınav kritiğini yapınca yanlış çıkmaya başladı.
Ya da onlarınki yanlış ama çoğunluk yanlış yapamaz. O yüzden modum düştü ve çekmedim. Zaten direkt eve geldim ve şu an yarınki iki tane final sınavıma çalışıyorum. Dersim müze eğitimi. Müze türlerine falan baktım ama müzeler asla aklımda kalmıyor. Hangisi hangi müze, hangi başlığa ait bir müze. Sadece müzenin görevleri kaldı. Onları da yazdım. Toplama, belgeleme, eserleri koruma, cartcurt. Niye anlatıyorsam size. Sanki biliyormuşsunuz cısını. Sabahki finalimde vize demiş olabilirim finallere. Çünkü asla alışamadım. Finalimde karakter ve değer eğitimi. Ve ona hiç çalışmadım. Şimdi ona çalışayım. PDF'leri okuyayım. İnternette birkaç tane final örneği bulup çözeyim. Sonra da yarın sabah da biraz daha çalışır. Bu finalden sonra da diğer dersin finaline çalışırım. İyi fikir. Artık kalırsam da yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Merhabalar. Bugün 29 Aralık Çarşamba ve gidiyorum dün kura çektiğim dersin sınavına. Saat 2'de sınavım ama şu an saat 12.30 1'e geliyor. Yetişirim herhalde. Dün kulaklığımı unutmuştum. Bugün aldım. Kulaklığımı unuttuğum zaman şey yapıyorum. Üniversitede özellikle okulda. İnsanların yanından geçip bir iki kelime duyduğumda acaba ne konuşuyorlar orada? <laughs> Tahmin etmeye çalışıyorum. Şimdi durağa gidiyorum. Çözmem gereken 60 soru daha var. Onları umarım bir saat içinde falan çözerim gittiğimde. Şu an internetim yok çünkü internetim bitecek, doğru zamanda değilmiş. Neyse, gittiğimde çekerim inşallah. Otobüsün gelmesini bekliyorum. Buz gibi. Atkımı almayarak çok büyük bir hata yaptım. Acayip soğuk çünkü.
Öğrenci.
Şimdi geldim. Şimdi gidip o soruları çözeceğim daha. Bir 40 dakikam falan var. Umarım o 40 dakikada soruların hepsine bakmış olurum.
Sınavdan sonra görüşürüz. Şimdik arkadaşlarımla
Let's go bitch.
buluştum. İlk sınavımdan çıktım. İlk finalimden. Bugünkü. Güzel geçti. Şimdi de ikinci sınavıma gidiyoruz.
Ayşe kat, ay Ayşe kat diyorum. Ayşe kurban verdik.
<laughs> Motosiklet çok riskli oldu.
Az kalsın motosiklet gidiyor.
<laughs> İkinci şeyimiz vlogumuzdan ikinci finalimden çıktım. Sınavım fena değildi. 7 tane emin <laughs> olamadığım vardı.
Ay benim de var kanka.
Starbucks'a gidelim mi?
Nereye gidelim?
Merhabalar efendim. Bugün 30 Aralık Perşembe. 2 saattir saçımı <laughs> kurutmaya çalışıyorum. Çünkü makineyi bir türlü çalıştıramadım, kurutma makinesini. O yüzden 2 saattir böyleyim. Saçım başım tipi kaydı yani. Normal düz bir şey çıkmadı. Böyle dalgalı değişik bir şey oldu. Kaloriferde kuruttuğum için. Bugün sınavım yok. Evde çalışıyorum. Allah kahretmesin. Yarın yılbaşı günü. Yarın sınav var. Hani bugün boş, bugün niye <laughs> yapmadınız sınavı? Bugün olup yarın boş bırakabilirdiniz. Sonuçta insanlar yılbaşı gününü yani tek ya da ailesiyle ya da ne bileyim geçirmek ister yani. Bazı bölümlerin de bugün sınav varmış, yarın yokmuş. Çok saçma, neyse. Yarın biyoloji sınavım var. Biyoloji 2. Ona çalışacağım. Genellikle şey var. Sistemler var. Endokrin işte, lenf, duyu, boşaltım falan. Onlar var işte, bildiğiniz sistemler var ama biraz daha ayrıntılı. Anatomiye kayıyor biraz, Latince falan isimleri var. Şimdi saçım kurursa eğer saat kaç? Saat 3'e geliyor. Acıktım, bir şeyler yiyip çalışırım yani <laughs> inşallah. Kalmazsam sınavlardan Ankara ve Bursa aktarmalı İstanbul gezisi yapacaktım ama Bursa'yı silmek zorunda kaldım. Kuzenim Bursa'daydı ama gelecek o sanırsam Malatya'ya. Ankara aktarmalı İstanbul gezisi yaparım ya da direkt Ankara'ya gidip geri dönerim diyorum. Yani gitmek için de bir sebebim yok. Sadece gezmek için gitmeyi planlıyordum. Belki de gitmem. Bilmiyorum, bakalım. Şimdi saçımı kurutup, kurumuyor. 2 saattir buradayım bu arada. Kurutup yemek yiyip ders çalışmaya başlarım. Yani çalışırken çekersem eklerim. Çekmezsem de yarın görüşürüz. Bay bay. Biyoloji finalimizden çıktık. Düşüncelerinizi alayım. Kesin kaldım ben. Bilmiyorum.
Hayırlısı. Moraldir bence o.
Canım probably ben de yani.
İnşallah bütte senin dediğin yerlere çalışaraktan.
Bunlar beni dinlemiyorlar. Ben de zaten
Ya kanka.
Bakalım bu yaptı kaç alacak.
kendime hayrım yok. Hayır, benim kendime hayrım yok. Kanka o kadar soru ezberledim ki karıştırdım hepsini.
Kanka bak. Benim söylemeye çalıştığım şu. O kadar fazla konu var ki. Hani hangisini çalışacağına zaten insan karıştırıyor.
Abi son gün ne çalıştım? Kanka bence son gün çalışıp iyi bir şeyler yaptık.
Kanka son gün değil, 2 gündür çalışıyoruz kanka.
Kes. Ben 2 gün çalışmadım. Ben çarşamba yardım sadakası izledim.
Gerçi çarşamba şey izle.
Ya biz geri zekalıyız. Bir çarşambamızı piç ettik.
<laughs> Ali öldü biliyorum.
Vallahi ya.
Aşkım bence ölmez o mal ya.
Yaman boş verin.
Neyse böyleydi.
Daha fizik, daha fizik ve kimya var.
Yeah.
Bir de bak şu işi asla
Bunlara canınızı sıkmayın.
Anatomi de var yani.
Ya.
halen şey edemiyorum. Dünü boş bırakıp bugün yılbaşı gününü niye sınav yaptılar? Dertleri neydi?
Oğlum dün yapsalar yine yapamayacaktım ya.
Tamam olsun, bugün de yapamadık kanka.
Allah'tan dün yapmadılar. Ha, hiçbir şey yapamazdık artık.
Bari dün yapsalardı bugün rahat rahat evimizde otururduk kanka.
Dün yapsalardı soruların nereden sorulduğunu da bilmiyor olacaktım.
Neyse bu kadar. Umarım kalmayız.
<laughs>
Dedikten sonra kalacağız.
There's horde in this house.
Hadi valla ben daha gidip Mediko'dan para çekip kartıma para yüklemem lazım.
Kanka ben basarım sana.
Böyle. Sen de bir
Thank you
Söyleyecek bir şey yok.
şey söyle.
next.
Ya içme şunu, içme şunu,
Söylemiş oldum.
Adana'ya gidiyor.
yanımda içme şunu.
Adana'ya mı gidiyorsun?
Yok.
Ha.
Uçak aldım.
Gideceğim diyor salak.
Hayır, bir 5 gün gideyim mi onun için?
Merhabalar efendim. Bugün 2 Ocak 2022. Hepinizin yılı çok güzel geçsin. Umuyorum ki mükemmel bir yıl olur. 2021 gibi olmaz. Gerçi 2021 ile fena değildi. 2020 gibi olmaz. Dün, bugün ve yarın evde olacağım. Çünkü sınavım yok. Dördüne var. Dördünde fizik 3, genel fizik 3 sınavım var. Dün biraz fizik çalıştım fakat beşine de anatomi sınavım olduğu için anatomi çalışmaya karar verdim. Şimdi onun notlarına bakıyorum internetten. Bu etrafımı bir toplayayım çünkü etrafımda çok fazla fizik notu var. Ve başlayayım. Bu vlog full ders çalışma vlogu oldu ama bundan sonra emin olun. Gerçi bundan sonra okulum bitiyor ama olsun, ben evde içerik üretmeye devam edeceğim. Vlog gibi şeyler olmayacak ama belki de olabilir bir yere gidersem falan. Evde içerik üretmeye devam edeceğim. Okul gibi gezdiğim, şey yaptığım vloglarım olmayacak. Neyse şimdi ben şeyimi çıkarayım. Notumu çıkarayım. Ona çalışmaya başlayayım. Çalışırsam çekerim. Gerçekten çok sıkıcı bir vlog oluyor, farkındayım. Çünkü ders sınav, ders sınav, arada bir yılbaşı vardı, hiçbir şey çekemedim. Çünkü hiçbir şey yapmadım. <laughs> Gönül isterdi ki yılbaşında bir programa, bir organizasyona katılıp onunla ilgili bir günümü anlattığım bir vlog çekeyim ama hayır, öyle bir şey olmadı. Evdeydim. Ben internette bir film izledim. Babamlar içeride İbo Show izledi. Abim kuzenimle gitti. Bu kadar. Milka aldım. Her yıl başında şaşmaz. İki tane Milka aldım. Birincisi Milka çikolata dünyasıydı sanırsam. Yoğun bir Milka tadı var ve ben Milka'nın o yoğun tadına bayılıyorum. Özellikle beyaz çikolata yerken şuranızı hafif yakıyor ya. O haz bana mutluluk <laughs> veriyor. Bir de cookie aldım. Cookie de mikrodalgada ısıtılıp yeniyor ama bizde mikrodalga olmadığı için ben normal yedim. Kuru tadı da kurabiyesi hanım eline benziyor. İçindeki çikolata da biskreme benziyor ama ben beğendim. Folyoya sarıp biraz tüpte ısıttım. <laughs> Son kalan kurabiyeyi gayet güzel oldu. Onun dışında da aynı klasik şeyler işte, film, çarçurt. Kuzenim canlı yayın yaptı, onu izledim. Bağlama falan çaldı.
Bu kadar. Dün yine evdeydim. Hiçbir şey yapmadım. Biraz dediğim gibi fizik çalıştım. Şimdi de anatomi çalışacağım. Umarım kalmam. Bu arada biyoloji sınavım çok kötü geçti. Bilmiyorum, onunla ilgili video çektim. Muhtemelen çekmişimdir. Kesin ondan kaldım. Büte kalacağım büyük ihtimal. Of, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlarıma yazayım. Bütün dokümanlar sistemde mi yoksa... Görüşürüz. Şimdi sınava çalışıyoruz. Kaç dakika var sınava? 19 dakika var. We wanna focus on alacağız.
I cannot focus. Canım.
Me too. Meto meto.
Bunlar manyak ya.
Şimdi sınavdan çıktık. Sınav fena değildi benimki, seninki?
Çok iyiydi.
İyi miydi?
He, çok iyiydi.
Fena değildi benimki de. Bakarız, geçeriz yani.
Ya geçirsin bence, fizikçi geçirir bizi, bırakmaz ya.
Geçirir geçirir. Utandığım için hep böyle çekiyorum. Asla böyle çektiğim bir video yok kanka. Diğer arkadaşımız bundan hemen 5-6 saniye önceki ya da 10 saniye ya da bir dakika.
Ben seviyorum fizikçiyi.
Bize ekti.
Evet, kaşarlık peşinde.
Buradan izliyorsan bizi, buradan bizi izliyorsan arıyoruz, telefonuna da ulaşamıyoruz senin. Allah seni kahretmesin.
Şerefsiz karı.
Yarın anatomi finalim var. Finalimiz. Bunun ayrıca bir de matematik var. Yarın devam ederiz. Bye. Sen de bye ya.
Bye.
Şimdi ben 17 Bey'le geldim, tamam mı?
Hı.
Bu Bilgeler'de inem dedim. Sonra çok kalabalıktı. Ben de kalkmaya erindim. Dedim ki Mediko'da inelim.
Ha.
Sonra <laughs> Mediko'ya varmadan bir durak var ya.
Ha, bravo.
Kızın teki Balilsen. Sonra biz kalktık iki kişi yan yana. Kız oraya oturdu. Sonra sen benim ayaklarımın yanına kus <laughs> ayıldı.
Gerçekten mi?
Bir yandan müziğin sesini fırlıyorum çünkü biri öğürdü, ben de öğürüyorum otomatikman. <laughs> Bir yandan Doja Cat çalıyor, bir cama bir cama. Bir yandan kız öğürüyor, bir yandan diyorum Allah lütfen üstüme gelmemiş olsun. Üstümde yok herhalde, iyi tamam. Bir yandan öyle dua ediyorum, bir yandan Allah çok tuhaftı ve başıma ilk defa geldi böyle bir şey. O yüzden kaydetmek istedim ve size paylaşmak istedim.
Midem bulandı.
Benim de midem bulandı.
Ama hasta da vardı belki Allah şifa versin.
Amin.
İnşallah toparlar.
Zannetmiyorum kanka, çok kalabalıktı. Belki ondan rahatsız olmuştur, aynen.
Belki bunalmıştır.
Düşüncelerinizi söyleyin.
Harikaydı.
Buna da
Bundan da kalmayayım ya.
İdare eder. Kalmam herhalde, bilmiyorum, belli olmaz.
Ya 20 kaç tane, her biri 2 puandı.
50 idi.
Oğlum soru çok fazla olduğu için çok ya.
Ama bir şey diyeyim mi? Sorular şeydi bir de, ben mesela birkaç sorudan emin olamadım.
30 tane yapsak.
Sadece şey var. Bir olmayıp da emin olduğum soru anatomik duruştu.
Ben onu da yani aklıma gelmedi.
Şu diyordu ya dik duruş, karşıya bakıyor, ayaklar birleşik.
Sagital pozisyon yazdım ben.
Anatomik duruş.
Sen 16 tane yaptın. Geçersin bence.
Merhabalar efendim. Şimdi kimya finalimizden çıktık. Artık bu kadar yeter. Daha pazartesi de benim finalim var ama çekmeyi düşünmüyorum.
Gruba yazdım ya.
Hafta sonu editlerim bu videoyu herhalde, büyük ihtimal.
Niye gruba yazdın?
Finalini de
Yarra.
bilmiyorum. Geçtim herhalde, bilmiyorum. <laughs> İyi geçti diyorum, kötü geliyor. Kötü geçti diyor, iyi geliyor. Anlamıyorum bu üniversite şeylerini. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim.
Yok
Sonraki videolarımda daha eğlenceli videolarla, dersin olmadığı, ara tatilimde olduğumuz videolarda görüşürüz.
Ben de kitap var.
Kendinize iyi bakın. Eğer bütlere kalırsam <laughs> İnönü'de büt haftası <laughs> diye video çekerim.
Ya ben şimdi Esra'ya muhatap olmak istemiyorum. Bir Esra gruba hoca söyler misin der misin?
Bunlar da halen konuşuyorlar sınav hakkında.
Der misin lütfen
Ne diye? Ben See you later bitch.
Böyle.